Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabun enzelnahu ileyke mübarekun liyedebberu ayatihi ve liyetezekkera ulul elbab. Sadakallahul azim. Bu bir mübarek kitaptır ki onu sana insanlar ayetleri üzerinde iyice düşünsünler, akıl sahipleri ondan öğütler alsınlar diye indirdik. An Amr ibn Asi ennehu semi'a Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kâle İzâ hakemel hâkimü feçtehede thumme esâbe felehu ecran ve izâ hakeme feçtehede thumme ehta'a felehu ecr. Sadaka Resulullah. Amr bin el-As Allah Resulü'nü şöyle derken işitmiştir. Hakim hüküm verirken içtihat eder, gücü nispetinde çaba sarf eder de sonunda isabetli karar verirse iki sevap kazanır. Eğer içtihat eder de sonunda hata ederse bir sevap kazanır. Asr-ı Saadet'ten sevgili Peygamberimiz kimi zaman kendisine bir meselenin hükmünü soran kişiye bir yönüyle sorusuna benzeyen ve aslında cevabını bildiği başka bir soru sorar. Yani soruya soru ile karşılık vererek her iki meselenin benzerliğini muhatabına keşfettirir. Sonra da o halde her iki meselenin hükmü de aynıdır derdi. Bu şekilde muhataplarının akıllarını kullanmalarını sağlayıp meseleleri kıyas ettirirdi. Bir gün Has'am kabilesinden bir adam peygamberimize gelip babasına haccın farz olduğunu, ancak onun bineği binip hacca gidemeyecek kadar yaşlandığını, kendisinin babasının yerine hac yapıp yapamayacağını sormuştu. Bunun üzerine Allah Resulü, babanın bir borcu olsa öder miydin diye sordu. Adam evet deyince Resulullah, öyleyse babanın yerine sen hac yap buyurdu. Böylece Peygamberimiz bir kişinin babası yerine hac etmesi ile babasının borcunu vekaleten ödemesini kıyas etmiş, aralarındaki benzerlikten dolayı aynı hükmü vermiş, sonuç olarak her ikisinin de doğru olduğunu söylemiştir. Hissemize düşenler şunlardır. İçtihat, bir konuda elden gelen çabayı sarf etmek, bir şeyi elde edebilmek için olanca gücü harcamak demektir. İslam'da Kur'an ve Hazreti Peygamber'in sünneti, dini hükümlerin asli iki kaynağı ve belirleyicisi olmakla birlikte bunların kabulü, anlaşılması ve yorumlanması akılla mümkündür.
Gerekli bilgi ve yönetime sahip olan, aynı zamanda bilgi ahlakına riayet eden kişilerin görüş ortaya koymaları, hüküm vermeleri, ulaştıkları sonuçlara göre değil, taşıdıkları niyet ve sarf ettikleri çabaya göre değer kazanır. Peygamberimiz, Allah her kimin iyiliğini dilerse onu dinde anlayış sahibi kılar sözüyle fıkhın yani dinin inceliklerini anlama ve hükümlerini koruma çabasının önemini vurgulamıştır. İnsanların bilmediklerini bir bilene sormaları en doğru hareket tarzıdır. İnsanların yanlış kararlarla yanlış yollara düşmelerinin önündeki engel alimlerin varlığıdır. Resul-i Ekrem'in vefatından sonra sahabe ortaya çıkan problemlerle ilgili Kur'an'dan ve Hazreti Peygamber'in sünnetinden çözümler aramış, onlarda somut çözüm önerileri bulamadıklarında bu kaynakların benzer hükümlerinden ilham alarak dinin esaslarına ve hedeflediği maksat ve maslahatlara uygun bir sonuca ulaşmaya çalışmışlardır. Böylece içtihat mekanizması çalışmaya başlamıştır. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.